Herkese merhabalar. Bugün Murat hocamızla birlikte bir röportaj gerçekleştireceğiz. Röportajımızın konusunda hem implantlarla alakalı teknolojiler olacak hem de hastalarımızın merak ettiği birkaç soru olacak. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhabalar, çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizdeyiz hocam, teşekkür ederiz. İlk sorumuza başlayalım isterseniz.
Tabii, bekliyorum heyecanla.
Diş implantı teknolojilerindeki en son gelişmeler nelerdir hocam?
Tabii ki artık gelişen teknolojiyle beraber hastalarımız ağrısız implant istiyor. Bence bu çok önemli bir kriter. Ben de hak veriyorum. Ne kadar az ağrı kesici ve antibiyotik içersek o kadar iyi bizler için. Ee, tabii ki bize başvuran hastalarımızın kemik ve diş eti miktarı yeterli olduğunda artık rehberli cerrahi denen bir sistem var. Burada e, filminiz çekilerek ağız içi taramanız yapılıyor ve bu datalar eşliğinde size kesi ve dikiş atmadan implant cerrahisi gerçekleştirebiliyoruz. E, bence e, bu rehberli cerrahi dediğimiz yöntem gerçekten de son zamanlarda en çok başvurduğumuz yöntem.
Sanıyorum ki zaten kesilerden de ve dikişlerden de korkan hastalar için önemli bir gelişme olmuştur bu da.
Çok güzel oldu. Hastalarımız çok konforlu bir şekilde e, klinikten ayrılabiliyorlar.
Harika hocam. İkinci sorumuz da aslında biraz bununla bağlantılı. E, bu yeni teknolojilerin hastalara sağladığı avantajlar nelerdir hocam?
Öncelikle operasyon süresini birazcık daha kısaltıyor. Hızlı bir operasyon gerçekleştirebiliyoruz. Aynı zamanda planlamayı aslında önceden yaptığımız için cerrahide herhangi bir sürprize karşılaşmıyorsunuz. Bu ne demek oluyor? İşte kemik miktarı ne kadar, diş eti miktarı ne kadar, implantın açısı nerede olmalı gibi bir düşünce olmuyor hekimin kafasında. Daha net, öngörülebilir, kesin çözümlerle artık hastalarımızı tedavi edebiliyoruz.
Harika. Peki hocam, e, klinik olarak teknolojiye verdiğiniz önemden de biraz bahsetmek ister misiniz?
Aslında bizim için yeni yıl gerçekten çok büyük heyecanlarla dolu. Neden dersek bu e, cerrahi guided dediğimiz yöntem, yani rehberli cerrahi dediğimiz yöntemi artık klinikte kendimiz yapabiliyoruz. E, bu gerçekten de son dönem en güzel teknolojik artık kliniğimizde. Laboratuvarlara başvuruyorduk daha öncesinde ama burada e, bizim bilgi ve denetimimiz altında e, teknisyenimiz var ve hızlıca bu rehberli cerrahi yapabiliyoruz. Bu sonrasında da tabii ki hastalarımız ne istiyor? Diş istiyor. Estetik bir bölge olsun ya da diğer bölgeler olsun. Dişsiz kliniğimizden ayrılmak istemiyorlar. Aynı zamanda bize kazıyıcı ve e, printer dediğimiz yöntemler var. Buradaki e, dişinizi cerrahi sonrasında hemen dijital ölçü alarak e, bir iki saat içerisinde takabiliyoruz. Bu da bence çok büyük bir avantaj. Neden? Artık sosyal çağa yaşıyoruz. Kimse resimlerde eksik dişle gözükmek istemiyorlar. Çok kısa süre içerisinde ve etkili metotlar yardımıyla eksik dişinizi hemen aynı gün içerisinde takabilme konforu sağlıyor.
E, hastalarımıza kliniğimize bu metotlarla daha çok başvuracağını ve eksik dişlerini hemen tamamlayacağını düşünüyoruz. E, yeni yılla birlikte artık dentince kliniği çok daha teknolojik ve çok daha hızlı olacak.
Harika hocam. Gerçekten teknolojiyi bu denli takip ediyor olmanız ve hastalarınızın konforunu düşünüyor olmanız çok değerli bence. Diğer sorumuza geçecek olursak, doğal dişlerle uyumlu implant yapılırken nelere dikkat ediyorsunuz hocam?
Doğal dişte uyum aslında ikiye ayırmak gerekiyor. Beyaz estetik ve pembe estetik. Burada beyaz estetik dediğimiz dişin doğal formunda olması, komşu dişlerle aynı morfolojiye yani yapıya sahip olması, renge sahip olması. Bunu sağlıyorduk tabii ki. Pembe estetik de burada mikrosurgery dediğimiz yani mikro cerrahi çok önemli. Eğer yumuşak dokuya dişi gerçekten nazikçe çekerseniz ve implant yerleştirirseniz saygı duymuş oluyorsunuz. Böylelikle yumuşak doku orada çok daha güzel iyileşiyor. Herhangi bir diş eti çekilmesi gerçekleşmiyor. Komşu dişlerden ayırt edilmeyen çok güzel doğal bir implant üstü dişiniz olabiliyor artık.
Süper. Son sorumuza geçiyoruz artık. E, farklı yaş gruplarındaki hastalar özel tedavi planlarını nasıl oluşturuyorsunuz?
Tabii artık yaş ilerledikçe insanlar hala daha sabit diş kullanmak istiyorlar. Kliniğimizde öncelikle insanların doğal dişlerine yakın, gençlik yaşlarında sahip olduğu dişleri yine aynı şekilde gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Yaşlı da olsa, genç de olsa kesinlikle sabit, oynamayan, yemek yerken kendi diş hissini veren dişler gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ama tabii yaş ilerledikçe sayı azalabiliyor, tabii kemik kalitesi düşebiliyor. Böyle olunca az sayıda implant da yine oynamayan, ancak takıp çıkarılabilir dişler yapılabiliyor. Bunları da tercih ettiğimiz bazı hastalarımız olabiliyor.
Değerli cevaplarınız için teşekkür ediyoruz hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o halde.
Görüşmek dileğiyle. Ben çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.